Size kendi görselimi yükleyip diyorum ki İstanbul'da eski moda kıyafetler giyen ekteki kadının Nuvem gazetesinde Google Nano Banana Pro'yu tanıttı. Yeni model gelişmiş metin işleme ve web arama yeteneği sunuyor. Başlıklı bir gazete okuyor. Foto gerçekçi bir görüntü oluştur. Arkada İstanbul Boğazı, Galata Kulesi görelim. Bakın Nuvem yazılı bir gazete Google Nano Banana Pro'yu tanıttı diye bir gazete tutuyorum. Arkamda Galata çok güzel gözüküyor. Bunu indirelim. Hatta bunu paylaşırım. Şöyle yapacağız. Bu görseli soldaki görsele ekteki kadını da ekle. Tam ortaya kadını ekle. Kadının üzerinde siyah tişört ve jean olsun. Soldaki görselde yer alan okları sil. Görsel oluştur. Foto gerçekçi olsun. Beni mesela eklemiş ama sanki birileri eksik gibi geldi bana. Bakayım. Evet, Jeff Bezos yok. Şu ana kadar gördüğüm çıktılar gerçekten hani Gemini 3'ün özellikle ChatGPT'nin kullanımını biraz daha azaltabileceğini bence gösteriyor. Çünkü Gemini 3 şu anda çok büyük bir insanlarda heyecan yaratıyor. Çünkü bir sihirbaz gibi gerçekten. İşte biraz daha iyi oldu ama yine bana çok benzemiyor.
Araya hemen bir şey sıkıştırmam lazım. Şimdi ben normalde böyle var olan bir fotoğrafın içine kendimi yerleştirmeye çalıştım. Onu yapabiliriz ama ondan daha iyi çalışan teknoloji devlerinin isimlerini yazıp kendi görüntümü ekleyip bu ekteki kadının görüntüsünü bu insanlarla beraber mesela bir barda fotoğrafı çekilmiş gibi koy dediğimde çok daha iyi bir görsel alabiliyorum. Onu da söylemem lazım.